Hoş geldiniz.
İbrahim abi. Hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Hep beraber.
Çok sağ olun. Sağ olun.
Hepimizin günü. Hepimizin günü.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
10 Nisan 1845 tarihinde kurulan Türk Polis Teşkilatımız aradan geçen yaklaşık iki asra yakın süre boyunca hukuk devleti ilkelerine bağlı kalarak vatandaşlarımızın huzur ve güvenliğini temin etme görevini büyük bir fedakarlık, cesaret ve özveriyle ifa etmiştir. Ve ifa etmeye de devam edecektir. Bu köklü teşkilat toplumsal düzenin korunmasında, kamu güvenliğinin sağlanmasında ve devletimizin temel kurumlarıyla uyum içerisinde çalışmasında her zaman hayati bir rol üstlenmiştir. Bugün teşkilatımız sadece kolluk hizmetleriyle değil, aynı zamanda teknolojik altyapısı, eğitimli personeli ve toplumla kurduğu güçlü bağ sayesinde modern güvenlik anlayışına uygun şekilde görevini yerine getirmektedir.
Polis teşkilatımız yalnızca suçla mücadele eden değil, aynı zamanda devletimizin ağırbaşlılığını temsil eden, adaleti, vicdanı ve halkla devlet arasındaki güven köprüsünü inşa eden bir kurumdur. Görevini büyük bir özveriyle gerektiğinde canı pahasına yerine getiren tüm emniyet mensuplarımıza şükran borçluyuz. Değerli katılımcılar, bizler bu topraklarda polis teşkilatımızın sadece bir güvenlik gücü olmadığını, aynı zamanda merhametin, vefanın ve kardeşliğin de temsilcisi olduğunu çok iyi biliyoruz. Özellikle 6 Şubat 2023 tarihinde yaşadığımız o büyük acı bu gerçeği hepimize bir kez daha hatırlattı. Asrın felaketi olarak adlandırılan Kahramanmaraş merkezli depremlerde Malatya'mızda ağır yara aldı. Tam da o anlarda ayağa kalkmamıza destek olan ellerin başında polis teşkilatımız vardı. Enkaz başlarında bir canı daha kurtarabilmek için gece gündüz çalışan, bir çocuğun elinde tutup gözyaşlarını silen, enkaz altından çıkarılan cenazeleri haysiyetiyle taşıyan, sokaklara güven ve düzen getiren polislerimizi unutmak mümkün mü? Büyük bir travma Ve o travmanın ortasında polisimizin gösterdiği sabır, vakur duruş, topluma moral olan tavırları asla hafızalardan silinmeyecek. Polisimiz o zor günlerde sadece görev yapmadı. Yaraları sardı, umut oldu, devleti, milleti hissettirdi.
Biz bin yıldır Anadolu'dayız. 1071'i hazmedemeyenler, 1453'ü hazmedemeyenler, 1923'ü hazmedemeyenlerle mücadelemiz kararlılıkla devam ediyor. Cumhuriyetimizin birinci yüzyılı tamamladığımız, ikinci yüzyılına evrildiğimiz bu dönemde biz ikinci yüzyılı diriliş ve kıyam yüzyılı olarak tanımlıyoruz. İnşallah Türkiye Cumhuriyeti Devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğüyle beraber bu yüzyılda daha fazla kardeşliğini pekiştirerek, daha fazla kucaklayarak ve hiçbir evladımızı yabancı emellere kaptırmadan ellerinden sımsıkı tutarak ve polis teşkilatımız sokakta, evde, her alanda emniyeti ve asayişi, kısacası huzuru sağlayarak, suç işlenmesini önleyerek, iyi ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşıyım, iyi ki bu ülkede yaşıyorum diyebileceği bir anlayışı hep beraber ortaya koymamız gerekiyor. Ben birlikte çalıştığımız çok kıymetli İl Emniyet Müdürümüze, müdür yardımcılarımıza, ilçelerdeki
Bu vesileyle bir kez daha bütün şehitlerimize, ebediyete irtihal eden gazilerimize Allah'tan rahmet.